Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Yorum ve analizlerimize geçmeden her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Ve hemen bakıyoruz kardeşlerim, bugün BİTCOIN an itibariyle kırk sekiz bin yedi yüz seviyelerinde. Direnci kırmak üzere. Kırdığı anda tek kırk dokuz bin, İnşallah bu kez de elli bini reddetmez. Eğer elli bini reddederse biraz daha yatay seviyeleriyle yoluna devam edebilir. Ethereum'a bakıyoruz arkadaşlar. Ethereum'da da e, şu anda üç bin dokuz yüz elli üç dolar fiyatında dört bin dolara e, gidebilmesi için ne yapması gerekir? Yukarı yönlü hareketinin devam ettirmesi gerekir. Tabii ki şu anda kırmızı yüzde yetmiş, sıfır nokta altmışlık bir yetmişlik bir e, kırmızılığı var. Arkadaşlar e, direkt Metaverse coinlerine geçmek istiyorum fakat onun ardından e, önce Shiba ve Doge ile ilgili bakmak istediğim bazı noktalar. Bir de Elon var biliyorsunuz. Bu üçünü bir inceleyelim, ardından Metaverse coinlerine geçeceğiz. Arkadaşlar Doge'de yüzde ikilik bir yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Bakınız, küçük çaplı bir yukarı yönlü hareketi bugünden beri aynı şekliyle devam ediyor. Yukarıda sıfır nokta on sekiz dolar kırması gereken direnç var. Shiba yüzde üçlük yukarıda ve onun da arkadaşlar yukarıda kırması gereken otuz yedilik bir direnci var. Şu an otuz altılarda. O da al sinyali de devam ediyor. Yolu açık olabilir. Elon, Dogelon Mars. Ay maşallah arkadaşlar, Dogelon Mars şu anda yüzde yirmi iki yirmi üçlük bir yükseliş. Geçebilir mi ralliye? otuzu geçer ise ralliye devam edebilir kardeşlerim. Çünkü uzun zamandan beri bir ralli yapmamıştı Dogelon Mars. Geçebilir ralliye diyoruz. Tabii ki yirmi beş ve otuz arası bir yükselişini tamamlay-, tamamlamış olması gerekir ki ardı ralliye dönüşsün. Bekleyeceğiz. Tabii ki burada anlattıklarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir. Gelelim Metaverse coinlerine. Arkadaşlar Metaverse coinlerinde gözle görülür bir yükseliş, hatta ralliler bile bu gece gelebilir şeklinde yorumlanabilir. An itibariyle Aks'a bakıyoruz. Aks'ta küçük bir yukarı yönlü hareket var. Ee, yüz dört dolar direnci var. Kırar ise yukarı yönlü hareket devam eder. Son videomda yüz dolardı bugün. Şu anda yüz iki dolar seviyelerinde. Geldik Gala'ya. Arkadaşlar Gala an itibariyle yüzde on beşe yakın bir yukarı yönlü hareket başlatmış görünüyor.
Önceki videomda yukarı yönlü hareketi sıfır elliler olur şeklinde yorumlamıştık. Şu anda ellileri geçiyor. Evet, yüzde on beş yukarı yönlü hareketi gördüğünüz gibi mumlar yükselerek devam ediyor. elli bir direncini de kırar ise altmış altmış beş tekrar oraları görebilir. Hatta daha da yukarısı olabilir arkadaşlar Gala'nın. Geliyoruz The Sandbox'a. Ay maşallah, Sandbox'ta yüzde on üç. Evet, tersteyim diyenler, Sandbox'ta zarardayım diyenler, hadi bakalım bu gece sizin olabilir. Bekleyip göreceğiz. Evet, şu anda beş dolar yetmiş altı sent altı yedi şeklinde gidebilir. Çünkü R S I'da en üst seviyelere çıkmış durumda. Alışların olduğunu görüyoruz. Evet, Metaverse coinlerinde bir canlılık oldu şu anda. Hepsi uçuşa geçebilir mi? Bir kısmı geçiyor da hepsi geçeceğini zannetmiyorum. Mana. Evet, Mana'da da al sinyalinin geldiğini ve yüzde altılık bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz an itibariyle. Evet, fiyat nerelerde? üç dolar kırk dokuz, üç buçuk doları ve devirir ise yukarı yönlü hareketinde tekrar dört doları Mana'da test edebilir. Gala on altı oldu. Rally'e gidebilir arkadaşlar. Gala'ya dikkat. Zaten videoyu yüklemeden Telegram gruplarına da yazacağım şimdi. Yayın, e, yani çekim bittiği anda yazacağım. Çünkü yayına gelene kadar video bayağı zaman geçecektir. Ee, arkadaşlar Enjin'e bakıyoruz. Enjin yüzde sekizlik bir yukarıda. Evet, iki dolar seviyelerinde, iki dolar seksen seviyelerinde, her an üç doların üzerinde Enjin'i de görebiliriz. Alice tekrar on üç yetmiş yedilerde yirmi dolar hareketine başlıyor görünüyor. Alice'de de güzel bir hareket var. Aşk geri geleceğini bugün zannetmiyorum. Çünkü bütün oklar yukarıyı gösteriyor. Küçük düzeltmeler arada yaşanacaktır mutlaka. Düzeltmelerle yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. T L M yüzde ona yakın yukarı yönlü hareketler. Birden piyasa sanki açılıyor gibi kardeşlerim. Bakalım e, devam edecek mi? Bu gece güzel ralliler yakalayabilecek miyiz? Ha, hayırlı hayırlısı bakacağız kardeşlerim. T L M'de de yukarı yönlü yüzde onluk bir hareket var. Bloki onda da yüzde bir buçukluk bir hareket ve sıfır sıfır altmış iki dolar seviyelerinde. R N D R kardeşlerim, onda da yüzde beşe yakın yukarı hareket, altı buçuk doları kırar ise onda da yedi sekiz dolarlık bir yukarı yönlü ivme gelebilir. R C'ye bakıyoruz arkadaşlar. Ay maşallah, yüzde on ikiye yakında R C'de yukarıda sıfır sıfır çift yani sıfır nokta çift sıfır kırk iki dolar bandında an itibariyle kırk beş direncini de kırar ise yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini söylememiz mümkündür.
İ L V'ye bakıyoruz. Onda da küçük bir e, kırmızılık var. Evet. Şey yeşillik var. Onda da fiyat şu yüz, e, bin yüz otuz sekiz dolar seviyelerinde. Evet. M-Box arkadaşlar, M-Box beş dolar yetmiş sent. Ay maşallah. Evet, saatlik mumu görüyoruz değil mi? Metaverse'ler son anda yukarı yönlü kendilerini çevirdiler arkadaşlar. Ve on bir seviyelerinde, yani yüzde on bir on iki seviyelerinde yükselişte beş dolar yetmiş sent altı dolara doğru M-Box'a yol almış görünüyor. Evet, bir de Atlas'a bakalım arkadaşlar M-Box'un ardından. Atlas'ta da yüzde sekizlik yukarı yönlü hareket var. sıfır on dolar. Evet, Atlas sıfırın birini altmış görünüyor an itibariyle. Herhangi bir aşağıda bir de X T M'yi alır isek Atlas'ın peşine. Evet, X T M'de de durum arkadaşlar yüzde on ikilik yukarıda bakınız. yüzde on iki on üçlük yukarı gitti şu anda. sıfır yetmiş dört dolar seviyelerinde bir dolar yolcusu mu? Bunu da bekleyip göreceğiz. Evet. Şu anda Metaverse coinlerinden söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar bir de neye bakıyoruz? Ee, katman bir coinleriyle inceleyelim. Arkadaşlar AVAX'ın durumu şu anda yüzde üçlük yukarıda ve yüz yirmi dolar bandında. AVAX yüz yirmi dört dolar direnci var kırması gereken. Alışların devam ettiğini görüyoruz. Solana'ya bakıyoruz. yüzde ikilik yukarı ve yüz seksen bir yüz seksen iki dolar seviyelerinde an itibariyle. Evet, bu da zaten direnç. Kırarsa yüz seksen yedilere doğru yol alacaktır. Cardano yüzde beşe yakın yukarıda. Evet, Cardano bir dörde bir buçuk dolara doğru gidiyor kardeşlerim. Piyasa sanki bir hareketlilik başladı gibi görüyoruz şu anda. Fantom'a bakıyoruz. yüzde on bir buçukluk yukarı yönlü hareket var. Evet, bir dolar yetmiş sekiz sent seviyelerindeyiz. Polkadot'a bakıyoruz. iki buçukluk bir yukarı yönlü hareket var. Kırması gereken yirmi sekiz dolar direnci var. Bekleyip göreceğiz. Terra Luna, evet, bu gece yüz doları bulabilir. Eğer hareketine devam edecekse. Şu anda doksan bir dolar seviyelerinde yüzde yedilik yukarıda. Algorand'a bakıyoruz arkadaşlar. Algorand'da da yüzde dörtlük bir yukarı yönlü hareket var. bir dolar dört sent seviyelerinde, yani bir buçuk dolar yolculuğu sanki başlamış gibi görünüyor. Tron'a bakıyoruz. Tron'da küçük bir yükseliş sıfır sıfır seksenlerde. Bir de E G L'de diyelim yüzde beşlik yukarıda ve iki yüz elli dokuz dolar seviyelerinde. K D A'ya bakıyoruz arkadaşlar. yüzde iki ve on bir dolar seviyelerinde gidiyor. Yukarıda on bir yetmiş beş direnci var. Bir de katman iki coinlerine bakalım arkadaşlar. Matic iki nokta otuz yedi. Evet, yüzdelik olarak yukarı yönlü hareketi iki buçuk dolar bandında. iki yedi direncini kırarsa zaten bugün de güzel haberleri vardı. Yoluna devam edebilir. Leopring L R C yüzde ikilik yukarıda, e, şu an itibariyle.
Clear Network'ten gelebilir güzel bir bu gece yükseliş. Şu an yedi buçukluk yukarıda ve sıfır sıfır yetmiş altılarda Clear Network eğer isterse bu gece sıfırın birini atabilir. İsterse. Yani o güce sahiptir. Omega Network yüzde bir buçukluk yukarıda ve altı dolar altmış dört sent seviyelerindeyiz. B N T'ye bakıyoruz. yüzde bir buçukluk yukarıda görünüyor şimdilik arkadaşlar. Peki buradan da çıkıp neye bakalım? Ripple'a bakalım arkadaşlar. Ripple'da da çünkü yukarı yönlü bir hareketin olduğunu gördük. Ripple doksan dokuz. Evet, Ripple bir doların üzerine tekrar kendini atabilir her an. Evet kardeşlerim, Ripple kendini bir doların üzerine atabilir. Şu anda da oraya yakın zaten. H T R'de yüzde beşlik bir düzeltme var. bir doksan üç seviyelerindeyiz. Evet. E, Chiliz'e bakıyoruz arkadaşlar. Chiliz'de de yaklaşık yüzde üçlük bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Evet. C H R düzeltmesine devam ediyor. sıfır altmış altı dolar seviyelerindeyiz. VeChain'e bakalım. E, pardon. Holochain'e bakalım önce. Holochain'de de e, bakıyoruz. BitTorrent'e battık baktık galiba kardeşlerim. BitTorrent'e şuradan bir de katman ikiye bakalım. Hayır, BitTorrent'e bakmamışız. BitTorrent'i şuradan tekrar dönelim. BitTorrent'e bakalım önce. Evet, Tron'a baktık, BitTorrent'e değil. Arkadaşlar e, BitTorrent'te de yüzde birlik bir yukarı yönlü hareket var. sıfır nokta sıfır yirmi yedi dolar bandında. Holochain, Holochain'de de an itibariyle yüzde ikiye yakın yukarıda ve yönü yukarıda şu anda. Ankara'ya bakalım. yüzde beşin üzerinde bir yukarı yönlü hareket var. Daha da yukarıdaydı. Şu an düzeltme, bakınız direnci kırdı. E, sıfır on birlere doğru geldi. on bir on beşlere doğru. on bir on birlere kadar tekrar geri düş, çekildi. Şu anda buradaki kırdığı direnç tekrar ona dirençlik görevi yapıyor. Çünkü onun altına indi tekrar. Destekli tekrar direnç görevi yapmaya başladı. Dent'e bakıyoruz. yüzde beşlik yukarıda. Evet, direnci kırdı. Dent de yukarı yönlü hareketine başlamış görünüyor. VeChain üç buçukluk yukarıda direnci kırdı. Sıfırın birini atma yoluna doğru gidiyor. V T O'ya bakıyoruz kardeşlerim. V T O'da da yüzde dörtlük bir yukarı yönlü hareketin olduğunu gözlemliyoruz. Ve fiyat olarak da sıfır nokta sıfır altmış bir dolar seviyelerinde şu anda fiyatımız. Evet, e, geneli, piyasanın geneli bir de I S P arkadaşlar yüzde on ikilik bir yukarı yönlü hareketi oluştu. Hatta daha da fazlaydı. Şu anda biraz düzeltmesi var. Bu direnci kırsa, yirmi altı doları kırarsa biraz gidebilir. Bir denedi. Tekrar geri geldi. Eğer kırıp da üzerinde kalırsa yukarı yönlü hareketine I S P'de devam edebilir.
Evet e, arkadaşlar, şu anda videoyu daha fazla uzatmadan e, ne yapıyoruz? Burada programımızı noktalıyoruz. Piyasa genelinde yukarı yönlü hareketin başladığını söylememiz mümkündür. Tabii ki bütün altcoin'ler değil, bazı altcoin'lerde yine küçük çaplıklar, kırmızılıklar devam ediyor. Bu yükseliş gerçek mi, sunni mi? Bunu bir saat sonra görüyoruz kardeşlerim. Durumlar nereye gidiyor bekleyip göreceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız her zaman olduğu gibi kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın.